Sicilya'nın bir kasabasında kadınlar hiç rahat durmaz. İllaki bir kocalarını aldatırmış. Papaz bu durumdan bıkmış ve yine günlerden bir gün bir kadın gelmiş. Papaz efendi, şeytana uyup yine kocamı aldattım demiş. Papaz öfkelenmiş, ayıptır günahtır, sürekli kocamı aldattım diye geliyorsunuz. Bundan sonra en azından ayağım taşa takıldı deyin, ben anlarım. Bu durum kadınlar arasında anında yayılmış. Kilisedeki yoğunluk hiç azalmamış. Artık kadınlar ayağım taşa takıldı diyor, papaz günah çıkartıyormuş. Gün gelmiş, ihtiyar papaz ölmüş. Yerine gelen yeni papazın da taşa takılma seansları sürüyormuş. Durumdan bir haber olduğu için ne kadar namuslu bir kasaba, hanımların ayağı taşa takılsa günah çıkartmaya geliyorlar yorumunu yapıyormuş. Bir gün papaz ile belediye başkanı buluşmuş, sohbete koyulmuşlar. Papaz, belediye başkanına bir ricada bulunmuş. Başkanım, derhal kaldırımları onarın. Kasabanın hanımları hemen her gün taşa takılıp düşüyorlar. Bir önceki papazın durumu anlattığı başkan kahkahalarla gülmeye başlamış. Bu tavırdan çok rahatsız olan papaz, başkana yüksek bir ses tonuyla cevabı yapıştırmış. Başkan, gülüyorsunuz ama en çok da sizin eşiniz taşa takılıyor.